Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte domates konservesi hazırlayacağız. Ama hani bildiğimiz domates konservesi değil, böyle biraz daha turşu tadında. Kışın böyle sofranızda lezzetli baharatlarla harika bir domates salatası içinde hazırlayabilirsiniz. Veya turşu yemeklerin yanında turşu olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi elimde yaklaşık 2 kilo kadar orta boy domatesimiz var. Ama domateslerimiz lütfen yumuşak olmasın. Turşu olarak hazırlayacağımız için böyle biraz daha sert kıvamda olması gerekiyor. Güzelce yıkadıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Kabuklarını kenarındaki hani o kabuğu alıyorum. Ve daha sonra kesmiş olduğum yarımları da yine iki parçaya bölüyorum. Elma dilimi şeklinde. Hemen ardından soğanımızı halka dilimi olacak şekilde doğruyorum. Soğanlarımız oldukça iri arkadaşlar. 2 tane soğan yeterli oluyor 2 kilo domates için. Ve sarımsak. Sarımsağımın bir tanesi oldukça iri olduğu için onu ikiye böldüm. Her bir kavanoz için 2 diş kullanmamız yeterli oluyor. Yine gördüğünüz şekilde halka halka doğruyorum. Onu da kenara alıyorum. Ve yeşilliğe geldi sıra. Bir demet maydanoz, bir demet dereotu kullanabilirsiniz. Elimde dereotu yoktu. Onun yerine böyle birkaç yaprak fesleğen kullandım. Veya sevmiş olduğunuz farklı yeşillikler de içerisine atabilirsiniz. Onları da yine ince ince kıyıyorum. Malzemeler bu kadar. Şimdi sıra geldi kavanozlara yerleştirmeye. Kullanmadan önce kavanozumuzu güzelce yıkayıp steril bir hale getiriyoruz. Kavanozların tabanına sarımsaklardan birkaç tane bırakıyorum. Böyle birkaç tane karabiber, çok fazla değil. Her bir kavanozda böyle 5-6 tane olacak şekilde doğramış olduğum yeşilliklerden. Daha sonra domatesler. Bu arada kavanozlarımın her biri 1,5 litrelik kavanozdu. Halka soğanları da üzerine bırakıyorum ve işlemi tekrardan başlatıyorum. Yani şimdi soğanların üzerine birkaç diş doğramış olduğum sarımsaktan, yeşillik, yeşilliğimizin üzerine domatesler. Tabi arada da bastıralım arkadaşlar. Tekrar soğanımız. Bu şekilde kavanoz dolana kadar ve elimizdeki malzeme bitene kadar devam edeceğiz. Evet, kavanozlarımıza doldurduk tüm malzemeleri. Şimdi üzerine kaynamış suyu olduğu gibi döküyorum. Kapağını sıkıca böyle kapatıyorum. Bir 15 dakika kadar bu şekilde bekleteceğim. 15 dakikanın ardından kapağını açıyorum ve görmüş olduğunuz şekilde böyle bir süzgeç kullanıyorum. Bu şekilde içerisindeki hiçbir sebze tencereye boşalmamış oluyor. Bu 15 dakika içerisinde kaynamış suyla bekleyen sebzeler tüm lezzetini bırakmış oluyor. Ve o lezzetiyle beraber tencereye boşalttıktan sonra üzerine eklemelerde bulunuyorum. Şimdi şekerimi atıyorum.
Tuzunu bırakıyorum. Malzeme listesini hemen videomun altındaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Zeytinyağı bırakıyorum. Ve ocağa alıyorum. Baharatlarını böyle çözülmesi için kaynayana kadar böyle ara ara karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra da tekrar üzerlerine boşaltacağım. Şimdi üzerlerine sirke döküyorum. Her bir kavanoz için 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanacağım. Eğer böyle keskin sirke tadını sevmiyorsanız 1 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz kavanoz için. Ve kaynayan suyu da artık üzerine döküyorum. Az önce biliyorsunuz şekerdi, zeytinyağıydı, tuz ile tatlandırmıştım bu suyu. Kepçeyle döktük, bir türlü bitmiyor. En güzeli tencereye alıp direkt üzerine dökmek. Şimdi suyu boşalttıktan sonra kapağını güzelce kapatıyorum. Üzerine bir battaniye ya da benim yapmış olduğum gibi böyle bir mutfak havlusuyla üzerine örteceğim. Bu şekilde bir gece bekleteceğim. Tabii ters çevirme ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir gece beklettikten sonra tekrardan ters düz edip oda sıcaklığında bir yıl boyunca güvenle saklayabilirsiniz. Evet, ben bu çekimi yaklaşık olarak bir ay öncesinde yapmıştım. Hatta belki biraz daha fazla olabilir. Bugün açtım kavanozu. Böyle tuzu hafif az ama sizler isterseniz damak tadınıza göre biraz da artırabilirsiniz. Bu bir aylık süre içerisinde kesinlikle hiçbir şekilde bozulma olmadı. İçerisinde biliyorsunuz sirke var. O da koruyor. Dediğim gibi tuzlu seviyorsanız tuzunu artırabilirsiniz. Ama benim için yeterli. Hemen şöyle bakın tabağa alıyorum. Soğanları kıtır kıtırdı. Hiçbir şekilde böyle yumuşama söz konusu değil. Kavanozu açar açmaz o yayılan kokuya kesinlikle mest olacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Tadı zaten çok lezzetli. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Ve bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.